Size yıllardır yaşadığınız hayatın aslında size ait olmadığını söyleseydim, ne yapardınız? Üzülür müydünüz? Yoksa sadece başınızı eğip biliyorum mu derdiniz? Belki de çoğunuz yorgunluğunuzun arkasına gizlenip gülümsemeyi öğrendiniz. Sırf başkaları mutlu olsun diye içinizden taşan onca şeyi susturup bir köşeye hapsettiniz. Çünkü reddedilme korkusu içinize kadar işlemişti. İçten içe kırılırken bile iyiyim dediniz. Sadece kabul görmek için kendi isteklerinizi bastırdınız, sırf biri sizi beğenmez diye özünüzü sakladınız ve tüm bu çabayla farkında bile olmadan kendinizden uzaklaştınız. Peki kimse sizi izlemiyorken siz kimsiniz? Başkalarının beklentilerinin gölgesinde yaşarken kendi arzularınızı uyuşturmadınız mı? Rahatsızlık vermemek adına kendi varlığınızı yitirmediniz mi? Sadece kabul görmek uğruna adım adım silinmediniz mi? Ama bugün her şey değişebilir. Bugün sizi yıllardır tutan o görünmez kalıpları kırmanın zamanı. Bugün kendi özünüze dönmenin günü. Çünkü bu videoda Stoacı felsefenin binlerce yıllık bilgeliği size yalnızlığı korkmadan nasıl kucaklayabileceğinizi gösterecek. Onu bir eksiklik değil, bir güç haline nasıl dönüştürebileceğinizi ve stoacılık sayesinde sizi merkeze alan gerçek bir hayatı nasıl inşa edeceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Unutmayın, kendiniz olabilmek için kimsenin iznine ihtiyacınız yok. Bütün hissedebilmek için bir başkasına da sadece tek bir şeye ihtiyacınız var. Artık ödünç alınmış bir hayatı yaşamaktan vazgeçmeye karar vermek. Hazır mısınız? Ama başlamadan önce belki de bugüne kadar kimsenin size sormaya cesaret edemediği bir soruyla sarsılacaksınız. Öyle bir soru ki duyduğunuz anda yıllardır bastırdığınız ne varsa yüzeye çıkabilir. Ama dikkat edin, bu soru kelimelerle söylenmez. Onu birazdan duyacağınız hikayede sizin bulmanız gerekiyor. Çünkü her insanın sorusu farklıdır. Ama bu videoda herkes kendi cevabını bulacak. Adı Yasemin'di. 43 yaşında bir çiçekçide çalışıyor. O küçük dükkan mahallede herkesin uğradığı ama kimsenin içeridekini gerçekten görmediği bir yer. Her sabah aynı saatte kapısını açıyor. Aynı düzenle çiçeklerini suluyor. Her şey sessiz, sade ve düzenli. Tıpkı hayatı gibi. Dışarıdan bakınca mis gibi toprak kokusu ve rengarenk çiçeklerin arasında huzurlu bir hayat gibi görünebilir. Ama içeride eksik bir şey var. Çok önemli bir şey. Yasemin'in sesi. Çünkü hayatında kendi için verdiği tek bir karar bile yok. Liseyi bitirdiğinde üniversiteye gitmek istemişti. Ama ablan evleniyor, annenin yardıma ihtiyacı var denmişti.
Sonra babası hastalandı. Onunla ilgilendi. Ardından evin geçimi derken dükkan ona kaldı. İyi çocuk olduğu için baskılara dayanamayıp evlendi. Ama o evlilik iyi bitmedi ve böylece yıllar akıp gitti. Bir gün dükkana orta yaşlı bir adam girdi. Yüzünde yorgun bir ifade, sesi kısık. "Bir cenaze buketi istiyorum," dedi. Yasemin alışılmış, sade bir şey hazırlamaya başladı. Ama adam onu durdurdu. "Farklı olsun," dedi. "Ölüme değil, hayata benzesin. Onu hatırlatan değil, onu kutlayan bir şey gibi olsun." Yasemin çiçekleri elleriyle hazırlarken bir an durakladı. Hayatı kutlayan bir buket. Ne demekti bu? Oysa o bugüne kadar hep beklentilere uygun işler yapmıştı. Normlara göre, alışılmışa göre. Ama hayatı kutlamak nasıl olurdu? Adam çıkarken sadece bir cümle söyledi. "Lütfen kendiniz için yapar gibi hazırlayın." O gün Yasemin çiçekleri eline tek tek aldı. Renkli güller, kuru lavantalar, eğrelti dalları, kocaman bir portakal rengi lale. Hiçbiri birbiriyle uyumlu değildi ama bir şekilde hepsi yerli yerindeydi. Buket dağınıktı, kural tanımazdı ama samimiydi. İlk defa içinden geldiği gibi bir şey yapmıştı ve ilk defa yaptığı bir işe bakarken gerçekten gururlanmıştı. Müşteri döndüğünde pek konuşmadı. Sadece gülümsedi, buketi aldı ve sessizce çıktı. Ama Yasemin'in içinde bir şey kırıldı ya da belki ilk kez bir şey yeşermeye başladı. O gece karşısına Marcus Aurelius'un bir sözü çıktı. "İçini kaz çünkü iyilik kaynağı içindedir. Ve sen kazmaya devam ettikçe o da fışkırmaya devam eder." Donup kaldı Yasemin çünkü anladı. Yıllardır birinin gelip sen de varsın demesini beklemişti ama aslında onu herkes görüyordu. Görmeyen kendisiydi. O günden sonra her sabah vitrine koymak için değil, sadece kendisi için bir buket hazırlamaya başladı. Kimi gün sade, kimi gün rengarenk, kimi gün kural tanımaz ama her biri sadece ona aitti. Yasemin hala aynı sokakta, aynı dükkanda. Ama içinde artık bambaşka biri yaşıyor. Çünkü bir kez, sadece bir kez kendinize ben ne istiyorum sorusunu sormaya cesaret ederseniz, sessizlik bile çiçek açar. Bir düşünün. Gerçekten yaşıyor musunuz? Yoksa sadece uyum sağlamakla mı meşgulsünüz? Hiç gülmek istemediğiniz halde kahkaha attığınız oldu mu? Sırf garip karşılanmasın diye bir yerde kaldığınız, istemediğiniz bir şeye sırf hayal kırıklığı yaratmamak için evet dediğiniz, Eğer bu sorulara cevabınız evetse, siz yaşamıyorsunuz. Sadece uyum sağlıyorsunuz ve uyum sağlamak kulağa masum gelebilir. Ama bedeli çok ağırdır. Zamanla kendinizi küçültmeye başlarsınız. Zevklerinizi, fikirlerinizi, hatta kimliğinizi bir kenara atarsınız. Bir noktadan sonra artık neyi gerçekten istediğinizi bile ayırt edemezsiniz. Çünkü o kadar uzun süredir rol yapıyorsunuzdur ki gerçek arzularınızı unutmuşsunuzdur. Kimlik uzmanı Rafager bunu şöyle açıklıyor. Sağlam bir kimliğimiz olmadığında nasıl davranmamız gerektiğini anlamak için sürekli dışarı bakarız. Ve işte o zaman olan olur, başkaları sizin pusulanız olur. Ne giyeceğinizi, neyi seveceğinizi, ne düşüneceğinizi onlar belirler. Ve siz kendi hayatınızı başkalarının ellerine teslim etmiş olursunuz. Ama bu döngü kırılabilir. Nasıl mı? Epiktetos'a bakın. Ömrü boyunca köleydi. Ama özgürlüğün ne olduğunu en iyi bilenlerdendi. Çünkü ona göre gerçek özgürlük zihinde başlardı. Ve şöyle demişti: özgür olmak istiyorsan kontrolünde olmayan şeyleri arzulamayı bırak. Çünkü onaylanma ihtiyacı sürdükçe takdir görmek için, doğru şeyi yapmak için, sevilmek için yaşarsınız. Kendiniz için değil. Ama bu stoacı öğreti sadece felsefi bir söz değil. Bu iç huzurun anahtarıdır. Çünkü onaylanma arzusunu bıraktığınızda kendi sesinizi ilk kez duymaya başlarsınız. Ve o zaman fark edersiniz. Tam olmak için kimseye ihtiyacınız yok. Ve bilin ki en büyük rakibiniz sizsiniz. Hayal edin. Bir engel parkurundasınız. Önünüzde duvarlar, kaygan ipler, dar geçitler. Her adımınızda biri karşınıza çıkıyor. Sizi durduruyor. Her dönüşte yeniden karşınızda. Yüzünü seçemiyorsunuz. Sadece bir silüet. Ve sonunda görüyorsunuz, o kişi sizsiniz. Evet, sizi geçmişte tutanlar oldu. Ama dürüst olun, en çok kendinize engel oldunuz. En çok kendi sesinizle durdunuz. Çünkü en büyük düşman dışarıda değil, içerideydi. Ve gerçek dönüşüm bu sesi tanımakla başlar. Devamı geliyor. Hangi olay bu rahatsızlığı tetiklemiş olabilir? Bu soruyu mantığınızla değil, kalbinizle yanıtlayın. Çünkü bazen zihniniz hala hiçbir şey anlamamışken bedeniniz çoktan sinyal vermeye başlar. O anın tam olarak ne olduğunu bilmeseniz bile içinizde bir şey değişir. Belki küçücük bir kelime, belki bir bakış ama o tetikleyici an sizi kendi sessizliğinizle baş başa bırakır. Artık otomatikleşmiş iyiyim cevabını bir kenara bırakın. Gerçek bir iç kontrol yapma zamanı. Şu an göğsünüz nasıl hissediyor? Omuzlarınız gevşek mi yoksa fark etmeden gergin mi bekliyor?
Mideniz rahat mı? Yoksa derinlerde bastırılmış bir sıkıntıyla düğüm mü olmuş? Çünkü siz nasıl olduğunuzu bilmezseniz neye ihtiyaç duyduğunuzu da anlayamazsınız. Ve bu farkındalık olmadan yaşamak kendi bedeninizde kaybolmaktır. Bu konuda uzman olmanıza gerek yok. Bedeninize bir taşıyıcı gibi değil, değer verdiğiniz biri gibi yaklaşın. Ona şefkatle dokunun. Çünkü beden sadece sizi bir yerden bir yere götüren bir kabuk değil. O, ruhunuzun en dürüst rehberidir. Hissettiklerinizi sözlerle ifade edemediğinizde o sizin adınıza konuşur ve en derin sessizliklerde bile sinyallerini gönderir. Unutmayın, beden bir yön bulma cihazı gibidir. Eğer verdiği uyarıları görmezden gelirseniz kendinizi bir anda hiç olmak istemediğiniz bir noktada bulabilirsiniz. Ama onu dinlerseniz belki de sonunda gerçekten varmak istediğiniz yere, yani kendinize ulaşırsınız. Ve kendinize ulaşmanın yollarından biri de yalnız kalmayı öğrenmektir. Ama yalnızlığı bir eksiklik olarak değil, bir bütünlük olarak görmeyi başardığınızda bir düşünün. Önünüzde tek kişilik bir masa. Üzerinde sevdiğiniz yemeğin olduğu bir tabak. Kenarda uzun zamandır izlemek istediğiniz bir film. Ve etrafta hiç kimse yok. Sadece siz. İlk bakışta sade ve huzurlu görünebilir. Ama birçok insan için bu düşünce bile ürkütücüdür. Çünkü eksik olan kişi değil, asıl mesele sessizlik geldiğinde ne yapacaklarını bilememeleridir. Bazı insanlar başkalarının sorunlarını çözmede uzmandır ama kendilerine nasıl eşlik edeceklerini bilmezler. Kalabalık içinde kahkaha atabilirler ama yalnız kaldıklarında aynaya bakmaya bile dayanamazlar. Saatlerce mesajlaşabilirler ama telefonlarını birkaç dakika sessize alıp duramazlar. Bu yalnız kalma korkusu dışarıdan değil, içeriden gelir. Çünkü kendiyle baş başa kalabilmek içsel bütünlüğün en büyük sınavıdır. Oysa yalnızlık kötü bir şey değildir. Tehlikeli olan yalnız kaldığınızda eksik hissetmenizdir. Kendinizle sağlam bir bağ kurduğunuzda tek başına geçen zaman bir boşluk değil, bir derinlik olur. Çünkü kendinizle barıştığınızda başka hiçbir ses sizi susturamaz. Bunu en iyi bilenlerden biri Keanu Reeves'tir. Evet, Hollywood'un parlayan yıldızı ama aynı zamanda trajedilerin adamı. Kızını, eşini ve en yakın dostunu kaybetmiş biri. Ama bugün onu parkta tek başına yürürken ya da bir bankta sessizce otururken görebilirsiniz. Kaybolmuş gibi değil, tamamlanmış biri gibi. Çünkü o yalnızlığın içinde bir sığınak bulmayı öğrenmiştir. Ve bu çağda bu bir süper güçtür. Geçenlerde bir psikoloğun şu sözünü okudum. Yalnızlık acıtmaz. Asıl acıtan kendinle olamama halidir.
Tüylerim diken diken oldu. Çünkü bu söz yüzlerce yıl önce Epiktetos'un söylediğiyle neredeyse aynıydı. Kendine değer veren biri yalnızken bile eksik hissetmez. Ne kadar doğru. Eğer kim olduğunu biliyorsan, kimseye yaslanmadan da dimdik durabilirsin. Bir senaryo düşünün şimdi. Haftanın son günü. Yoğun bir haftayı geride bırakmışsınız. Belki çalıştınız, belki sadece zihinsel olarak tükendiniz ve önünüzde bomboş bir akşam var. Ama işte o tanıdık iç sıkıntısı yavaşça yaklaşır. Birini mi arasam, dışarı mı çıksam, bir şeylerle mi oyalanmam gerek diye içinizden geçirirsiniz. Ama ya bu kez hiçbir şey yapmasanız, sadece sevdiğiniz bir kafeye gidip kendinize bir kahve ısmarlasanız, yanınıza bir kitap alsanız ya da bir defter çıkarıp içinizden geçenleri yazsanız, ilk başta rahatsız edici olabilir. Ama birkaç defa yaptığınızda bir şey olur. Bir sessizlik içinde tanıdık bir ses duyarsınız. Kendinizin sesi. Ona alıştıkça kendinize de alışmaya başlarsınız. Ve işte o an iç huzur denen şeyin kıyısına gelmişsinizdir. Küçük ama etkili bir egzersiz. Sizi mutlu eden şeylerin bir listesini yapın. Bu yürüyüş olabilir, eski filmler, kitapçıya gitmek, yeni tarifler denemek, fotoğraf çekmek ya da sadece sessizlikte kahve içmek. Ama mutlaka sizi anlatan bir şey olsun. Ve bu hafta o listeden birini seçin. Ama başkasıyla değil, sadece kendinizle. Kendinize verdiğiniz bir söz gibi. Küçük bir randevu. Bahane yok. Ve bunu sadece yapılmış olsun diye değil, yaparken kendinizi gözlemlemek için yapın. Garip mi hissediyorsunuz? Yargılanıyor gibi mi? Güvensiz misiniz? İşte tüm bu duygular özgürlüğün eşiğidir. Her seferinde o eşiği geçtiğinizde kendi başınıza olmayı öğrenirsiniz. Bunu haftada bir yapın, hatta takviminize yazın. Önceliğiniz olsun. Çünkü bu sadece yeni bir alışkanlık değil. Bu kendinize verdiğiniz değerin bir eylemidir. Ve bir gün o tanıdık boşluk hissi yeniden geldiğinde kendinize şunu hatırlatın. Gerçekten hissetmek için kimseye ihtiyacınız yok. Tek ihtiyacınız olan kendinizle barışmanızdır. Bir kez bunu başardığınızda sizi avutmaya çalışan kalabalıklara koşmazsınız. Çünkü artık kendiniz için yaşamaya başlamışsınızdır. Hiç düşündün mü? O içindeki ses, hani sana sürekli yetersiz olduğunu fısıldayan o tanıdık ses, eğer dışarıdan birinden gelseydi, muhtemelen hemen tepki gösterirdin. Sınır koyardın. Uzak dururdun.
Belki öfkelenirdin bile. Ama o ses içeriden geliyor ya, işte bu yüzden sorgusuz sualsiz kabul ediyorsun. Hiç hak etmediği halde ona inanmaya devam ediyorsun. Oysa buna gerek yok. Çünkü kendine söylediğin her cümle iç dünyanda bir tuğla gibidir. Ve her cümle bir darbeye dönüşürse üstüne huzurdan bir ev kuramazsın. Kendi iç sesin bir düşmana dönüşürse orada sevgi yaşayamaz. Bir an için hayal et. Marcus Aurelius sabah günlüğünü açıyor ve şöyle yazıyor. Bugün de berbat geçecek. Ben zaten hiçbir şeyi başaramam. Kimse beni anlamıyor. Düşünebiliyor musun? Elbette ki hayır. Çünkü o biliyordu. Huzur dış dünyanın karmaşasında değil, düşüncelerimizin kalitesinde gizlidir. Ve şöyle demişti. Hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. İşte bu yüzden o iç sesi nasıl kullandığın her şeyi değiştirir. O ses yalnızca ruh halini değil, davranışlarını da yönlendirir. Eğer her yeni başlangıçta kendi kendine zaten beceremem dersen daha başlamadan vazgeçmiş olursun. Bu kendini kandırmak değil. Bu kendine hak ettiğin gibi konuşmayı öğrenmekle ilgilidir. Kimse senden her şeyi başarmanı beklemiyor. Ama en azından kendine iyi davranmanı bekleyebilir. Çünkü sen de saygıyı hak ediyorsun. Senin de şefkate ihtiyacın var. Ve bu şefkat başkasından değil, senden gelmeli. Peki bu sesi nasıl dönüştürebilirsin? Sana küçük ama etkili bir egzersiz önereceğim. Ayna diyaloğu. Aynanın karşısına geç. Hatta istersen telefon kamerası da olur. Ve kendine en yakın arkadaşına söyleyeceğin sözleri söyle. Unutmak insani bir şey. Bugün yavaşlamak senin hakkın. Elinden gelenin en iyisini yaptığını biliyorum. Sonra dur ve düşün. Bu sözler normalde kendine söylediğin o sert cümlelerden ne kadar farklı? O sesi yumuşatmaya başladığında zihnindeki sis de hafiflemeye başlar. Başka bir teknik daha var. Anlatıcıyı değiştir. Hayatını bir anlatıcı sesle izlediğini düşün. Bu ses Morgan Freeman olabilir. Ya da bilgeliğiyle yıllar sonrasından gelen yaşlı bir versiyonun, belki de seni çok seven büyükanne sesi. Aynı olayı o sesle anlat. Ton değiştiğinde hikayenin anlamı da değişecektir. Çünkü anlatım duygu üretir ve duygular davranışlara dönüşür. Kabul ediyorum, iç sesi dönüştürmek kolay değil ama artık ona biraz izin vermenin zamanı gelmedi mi? Belki sadece daha az kahveyle beslemeye ne dersin? Çünkü o sürekli eleştiren, sürekli gerginlik pompalayan, sanki gelişime hizmet ediyormuş gibi duran ses aslında seni huzurdan uzaklaştırıyor ve senin en çok ihtiyacın olan şey tam da bu. Huzur, sakinlik ve özsevgi.